İyi akşamlar arkadaşlar. on bir Eylül iki bin yirmi Cuma Bursa birinci ve ikinci altılı ganyan tahminini paylaşacağım. Birinci ayakta üç numara Nilgün Sultan Yunus Emre Yüksel'le tek olur. Birinci ayakta üç numara tekimizdir. İkinci ayak iki numara Atçı Yılmaz, sekiz numara Tanır Bey, dört numara Bursa Efes'i, yedi numara İbişoğlu ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş numara Çörekçi, bir numara Altunbaş, dokuz numara Adana Zambağı, on numara Buğulu Göz, on üç numara Şuhela, on bir numara Gökbörü'yü ilave edebilirler. Yani ikinci ayaktaki sıralamam iki, sekiz, dört, yedi ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş, bir, dokuz, on, on üç, on biri ilave edebilirler. Üçüncü ayakta altı numara Özyener Okan Gökçe ile tek olur. Üçüncü ayakta altı numara Özyener tekimizdir. Dördüncü ayak dört numara Ağa Persen, beş numara Asarcıklı, iki numara Kathan, altı numara Selkut ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir numara Samberk, üç numara Mezit Haberi ilave edebilirler. Yani buradaki sıralamam da dört, beş, iki, altı ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir ile üçü ilave edebilir. Birinci altılının beşinci ayağı, ikinci altılının birinci ayağında on iki numara Malatya Gülü, beş numara Muslih Ağa, on bir numara İzdeniz, on numara Çimdallı, iki numara Beyhakan, dört numara Editör şeklindedir. Yani on iki, beş, on bir, on, iki, dört şeklindedir. Birinci altılının son ayağı, ikinci altılının ikinci ayağında iki numara Baba Muzo, yedi numara Goygoçeya ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar on üç numara Golden Ship, sekiz numara Brave Abde, bir numara Mert Ali Baba'yı ilave edebilirler. Yani buradaki sıralamam da iki, yedi ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar on üç, sekiz, biri ilave edebilir. Böylece birinci altılıyı bitirmiş olduk. İkinci altılının üçüncü ayağında altı numara Kaynatım, on iki numara İskandinav, sekiz numara Efe Yürek. Bu üç at yeterli. Üçü de cazip konumda. Burada sürpriz bir atın kazanacağını tahmin ediyorum. Ve üçünü de sürpriz önerdim zaten. Yani altı, on iki, sekiz şeklindedir.
Dördüncü ayakta yedi numara Cherry Cherry Lady, iki numara Birdello, bir, bir numara After Flower, üç numara Jack Sparrow. Bu dört at yeterli. Yani Cherry Cherry Lady yarın A G F'de yüzde yetmişleri bulur. Gelebilir de. Yani rakipleri iki, bir, üç, yani sıralamam yedi, iki, bir, üç şeklindedir. Beşinci ayakta bir numara Buz Fırtınası Onur Öztürk'le tek olur. Son yarışında da tek önermişti ve kazanmıştı. Buz Fırtınası tekimizdir beşinci ayakta. Son ayak iki numara Haşimoğlu, ekonomik oynayanlar iki numarayı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar beş numara Kondu Bey'i, üç numara Kazanlı, yedi numara Sunar Bey, altı numara Sır Yiğit'i ilave edebilirler. Yani son ayaktaki sıralamam da iki ekonomik oyunlar için tek olur. Geniş oynayanlar beş, üç, yedi, altıyı ilave edebilir. Bursa tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.